Sakarya Üniversitesi'ne gitmek üzere minibüs durağına gelen üniversite öğrencileri uzun kuyruklar oluşturdu. Sakarya'da etkili olan kar yağışı nedeniyle ulaşımda zaman zaman aksamalar yaşandı. Öğrenciler de bu olumsuzluklardan nasibini aldı. Öğrenciler yaptıkları açıklamada yetkilileri göreve davet etti.
Abi niye üşümeyeyim ya? Soğuk zaten. Burada milleti bekletiyorlar. İki, iki tane arka arka gelsin araba ya. Bek- beklememizin ne anlamı var ki?
Sürekli bu sıkıntıyı çekiyor musunuz?
Yok.
Peki yetkililere ne söylemek istersiniz?
Ya yetkililerle olacak bir şey değil ki bu ya.
Evet. Ya. Çok soğuk hava valla. <laughs> Donduk yemin ederim.
Evet. Ne diyeceksin? Kuyruklar var.
Çok fazla kuyruk var, yetişemiyoruz yani minibüsle.
Perişan olduk abi. Diyecek başka bir şey yok yani.
Derse bile geciktik, almayacak artık hoca bu saatten sonra.
Evet.
Dersi almayacaklar bizi vallahi saat beşte ders.
Her zaman böyle mi oluyor?
Her kar yağdığında bu şekilde.
Sürekli böyle kuyruk oluyor mu?
Oluyor diyeyim.
Yani
Ben buradan ilk defa biniyorum da. İşte bayağı bir kuyruk var. Normalde bu kadar olmuyordu.
Evet, çok kalabalık.